Kanalıma hoş geldiniz. Dünyamızı ilgilendiren yeni gelişmeler ile yeniden birlikteyiz. Başlamadan önce video ile ilgili yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Uzun süredir denemeleri tekrarlanan ve beklenen sonuca ulaşan SpaceX Starship Flight 11 roketini anlatmaya başlıyorum. SpaceX her şeyi değiştiren bir eşiği geçti. Starship Flight 11 sadece bir test uçuşu değildi. Bu uçuş, Starship'in artık bir prototip olmaktan çıkıp gerçek bir fırlatma sistemi haline geldiği andı. Çünkü bu uçuşla birlikte SpaceX, insanlığın şimdiye kadar inşa ettiği en güçlü roketin artık bir deney olmadığını, uzay araştırmalarının geleceği olduğunu kanıtladı. Starship'in neden eşi benzeri yok? Starship, tarihte hiçbir roketin yapamadığını yapabiliyor. Yaklaşık 120 metre yüksekliğinde, yani efsanevi Saturn V'den bile daha uzun. Yörüngeye 100 tondan fazla yük taşıyabiliyor. Ve en önemlisi tamamen yeniden kullanılabilir. Hem birinci hem ikinci aşama. Bunu şimdiye kadar kimse başaramadı. Ama SpaceX sadece roketleri yeniden kullanmak istemiyor. Uçak gibi çalışacak bir sistem kurmak istiyor. Fırlat, indir, yakıtla ve tekrar fırlat. Bu da uzay ekonomisini sonsuza kadar değiştirecek bir devrim anlamına geliyor. Flight 11'in son büyük testi nasıl gerçekleşti? 13 Ekim 2025'te Teksas'taki Starbase tesisinden gerçekleştirilen Flight 11, Blok 2 Starship tasarımının son testiydi. Yani yeni nesil versiyondan önceki son adım. Her şey kusursuz başladı. Süper ağır güçlendiricisinin 33 Raptor motorunun tamamı aynı anda ateşlendi. Roket inanılmaz bir güçle yükseldi, atmosferi adeta yararak ilerledi. Ardından en kritik aşama geldi, ayrılma. SpaceX bu işlemde hot staging adı verilen bir yöntemi kullanıyor. Yani üst kademe motorları ayrılmadan hemen önce ateşleniyor. Bu süreç mükemmel zamanlama gerektiriyor ama yine de sorunsuz geçti. Booster ilk kademe ters döndü, dönüşe geçti ve Meksika körfezine doğru kontrollü bir iniş yaptı. Henüz iniş rampasına konmadı ama hassasiyet olağanüstüydü. Şimdi SpaceX bir sonraki adımda fırlatma kulesinin booster'ı havada yakalayacağı anı bekliyor. Bu sırada Starship'in üst bölümü tırmanışına devam etti ve Flight 11'i diğerlerinden ayıran fark tam da burada ortaya çıktı. Bu kez sadece uçmadı, gerçek bir uzay aracı gibi davrandı. 8 sahte Starlink uydusu yerleştirdi, uzayda motorlarını yeniden ateşledi ve en zor aşamaya, yani atmosfere yeniden girişe hazırlandı.
Kontrollü geri dönüş başarılı oldu mu? Daha önceki uçuşlarda bu aşama en zorlu kısımdı. Flight 9 parçalanmış, Flight 10 hasar görmüştü. Starship Flight 11 tam bir dönüm noktasıydı. Aracın ısı kalkanındaki bazı parçalar bilinçli olarak çıkarılmıştı, dayanıklılığı test etmek için. Buna rağmen Starship plazma ısısına karşı koydu, dengede kaldı ve kanatçıklarıyla yönünü kontrol etti. Sonunda planlandığı gibi Hint Okyanusu'na yumuşak bir iniş yaptı. Bu, Starship'in eve güvenle dönebileceğini kanıtladı. Çünkü güvenli geri dönüş olmadan yeniden kullanılabilirlik, yeniden kullanılabilirlik olmadan da Mars'a gidiş mümkün değil. Flight 11 neden bu kadar önemli? Bu uçuş her şeyi değiştirdi. Artık ayrılma sistemi güvenilir, booster dönüşleri hassas, uydu fırlatma sistemi çalışıyor, üst kademe geri dönüşü kontrol edilebiliyor. Kısacası Starship artık test aşamasını geçti. Operasyonel döneme girdi. Şimdi SpaceX yeni nesil Blok 3 araçlarını üretiyor. Bu versiyonlarda çoklu geri girişler için gelişmiş ısı kalkanları, daha dayanıklı yapılar, daha verimli Raptor motorları ve dikey iniş yapmayı sağlayacak iniş sistemleri bulunacak. Ayrıca uzayda yakıt ikmali sistemi de yakında devreye girecek. Bu sayede Starship Ay'a ve Mars'a dev yükler taşıyabilecek. Flight 11'in önünde hala zorluklar var mı? Tabii hala çözülmesi gereken noktalar var. Booster'ın kule kollarıyla havada yakalanması henüz denenmedi. Üst kademe karaya iniş yapmadı. Uzayda yakıt transferi hala teorik aşamada. Ve NASA'nın insanlı görevleri için güvenlik standartları çok daha yüksek. Yine de SpaceX hız kesmiyor. Her uçuşta sistem daha da gelişiyor. Falcon 9 roketleri rekor hızla fırlatılıyor. NASA ve FAA, SpaceX'le artık çok daha yakın çalışıyor. Ve Artemis 3 ay görevi, yani insanlığın Ay'a yeniden dönüşü adım adım yaklaşıyor. Mars yolu artık açık. Gelecek uçuşlar artık sadece test olmayacak. Booster yakalama, üst kademe inişi, uzayda yakıt ikmali, gerçek yük taşıma ve sonunda mürettebatlı görevler. Starship sadece uydular için değil, insanlık için tasarlandı. Bu gemi bizi Ay'a geri götürecek, sonra da Mars'a taşıyacak. SpaceX, yörüngede yakıt depoları, uzay istasyonları, ay üsleri ve gezegenler arası ulaşım sistemleri kurmayı planlıyor. Her Starship 100 kişiyi aynı anda taşıyabilecek. Ve bu teknoloji olgunlaştığında Starship çok gezegenli bir uygarlığın bel kemiği olacak. Gelecek şimdi başlıyor. Flight 11 bir son değil, bir başlangıçtı. Artık soru Starship uçabilir mi? Değil. Bizi ne kadar uzağa götürebilir? Bu uçuşla SpaceX uzay yolculuğunun geleceğini şekillendirmeye başladı.
Yeni dönem resmen başladı. Tamamen yeniden kullanılabilir roketler, daha ucuz uzay erişimi, ay üsleri, Mars kolonileri ve insanlığın yıldızlara uzanan yolculuğu. Starship hazır. Artık sınır gökyüzü değil. Gerçek yolculuk şimdi başlıyor.